Evet arkadaşlar, burada D yirmi altı. Şöyle zemini çeksek yeterli. Çünkü hepsi de aynı. Değişen bir şey yok. Bu tarafı çekeyim. Şöyle. Burası D yirmi altı. Odaları büyük. Balkonları var. D yirmi altı. Bir balkon şurada var. Bir balkon tamam aynıymış. Bir tane. Bir de burada iki tane. İki tane balkonu var arkadaşlar. Hepsinin. D yirmi altı.